Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Null's Brawl oynayacağım. E, bildiğiniz gibi Null's Brawl hileli Brawl Stars arkadaşlar. Tüm karakterler açık ve gördüğünüz gibi yeni karakter Nani. E, bugün tüm karakterlerle oynayacağım. E, Nani ile ilgili bahsedeceğim sizden. E, destansı bir savaşçı. Şimdi direkt lafı uzatmadan bir tane tek hesaplaşma girelim. Görün siz de. Arkadaşlar bu videolardan daha çok istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi göstereceğim size. Evet arkadaşlar, şöyle çok değişik, böyle nişan alması şöyle çok değişik, üç tane elektrik dalgası gönderiyor. E ben ultisini çok beğendim. Ee, mesela şöyle duvar arkasında birini vururken şöyle mesela fal falso oluyor, ona değiyor. Şöyle vurduğunuzda bayağı sağlam vuruyor yani. üç bin beş yüz yirmi sekiz ama yavaş dolduruyor. Şöyle bir ultisini göstermek istiyorum. Şurada da bir Nani var. O dörtlükmüş. Allah Allah. Pis yakaladı El Primo. Arkadaşlar yeni bir ele girdim yine Nani ile. Bu sefer size şu ultisini göstermek istiyorum. Bu arada Null's Brawl'da indirmeyi unutmayın. Çok güzel. Ulti. Ultisi çok güzel yani. Oyundaki bence en iyi ultilerden birisi. Ee, bunu da önümüzdeki ay getirebilir Supercell. Şurada da Serseri Mortis, tüm karakter şeyler açık. Y B J Y B J video açıktım. Şöyle koltuğu sıkıştıracağım. Aslında benim internetimde sıkıntı yok ama internet hatası veriyor. Genetik bir sıkıntı diye düşünüyorum. Ya bir ultimi doldurmama izin verir misiniz? Bir ulti doldurayım hadi. Oha. bin iki yüz izleyici var. Hadi bir doldurayım ya. Ya Penny izin ver.
Allah. Hayır Y B C. Hayır Y B C. Heh. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar Nani'nin bir drone'u var. Böyle atıyor. E, bu drone, drone'a gidiyorsunuz ve kontrol edebiliyorsunuz. Drone'la etrafı izleyebiliyorsunuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Eğer bir kayaya çarparsanız da patlıyor. Şöyle göstereyim. Patlıyor. Ve şu an ben ölmüşüm. Y B C ben drone'la şey yaparken beni kesmiş. Arkadaşlar artı doksan beş kupa aldım gördüğünüz gibi. Çok iyi. Bu ne ya? Tamam aldık, getirip olduk. Bu ne ya? Kaldı. Tamam tamam. Allah Allah. Tamam ya. Anladık. Allah Allah. Ha. Sonunda. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Ben şunu anlatıyorum. Gale da var arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm skinler var. Beyaz Crow, Anka Crow, Mecha Crow, Altın Mega Crow, Karanlık Mecha Crow. Yani benim en sevdiğim tabii ki de Anka Crow. Çok iyi. Çünkü Anka Crow'la şöyle bir savaş topu girmeden olmaz. Girelim hemen savaş topuna. Bu arada arkadaşlar ismim de Oyun Günlükleri, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Başlıdır giderken, oyun oynarken zevk alır.
<coughs> Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi Serseri Mortis daha oyuna eklenmedi ama o bile var. Abi çok güzel Anka Crow, Mecha Crow, Korsan Poco, Sakura, Poco, Poco ne yapıyorsun? Tamam attık golü. Bir de bu oyunun yani online başkalarıyla oynanabilmesi çok güzel. Şöyle güzel kalkan alalım. Tak tak bitti zaten. Aa, atamadım. Bıraksana, bana bırak. Oha ne oluyor lan? Biraz dalga geçeyim dedim, içimden geçtiler. Aa kendi kalesine attı, bana verdi golü. Yeah. Oyun günlükleri. Arkadaşlar bu elde e, kim girsek? Arkadaşlar burada skinleri göstereyim. Gördüğünüz gibi Tropical Sprout. Burada geliyoruz. Mortis, Rockabilly Mortis, Fötr şapkalı Mortis, Gece Cadısı Mortis ve Serseri Mortis arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı iyi yani. Çok güzel. Bundan sonra başka güzel skinleri göstereceğim.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi Barley'in bir sürü skin'i var. Altın Barley, büyücü Barley, turtacı Barley, akçaağaç Barley, kırmızı büyücü Barley. Yani Tick'in hiç yok galiba. Evet. Şimdi kimle girsem? Bir tane de Leon'la girelim arkadaşlar. Leon'la e, kimle girsem? Sally Leon'la gireceğim arkadaşlar. E, tek hesaplaşmada e, fake yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi troll yapmayı deneyeceğim. E, bildiğiniz gibi e, Leon'un e, klon aksesuarı var. E, üç kere klonu kullanacağım bir adama. Ondan sonra e, adam vuracak vuracak vuracak, yani inşallah öyle olacak. En sonunda da e, ben geleceğim üçü de bittiğinde. Onu da e, robot zannedip şey yaparsa, e, vurmamaz, vurmazsa eğer ben de adamın dibine gireceğim, keseceğim onu. Şimdi kime yapalım? Şimdi şu B'ye yapmak istemiyorum. Nedense canım B'ye yapmak istemiyorum. Oo. Başka bir Leon geldi. Şimdi şöyle şurada B var. Oo, B ne yaptın? Selam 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 selam. Hop. Kaçalım arkadaşlar. Kaçalım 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 kaçalım. Şöyle şurada kalalım. Tamam. Allah. Allah. Ne yapıyorsun oğlum? Arkadaşlar adam içimden çıktı. Yürü git. Yürü git serseri. Şimdi arkadaşlar şöyle bir gidelim şuraya. Gidelim gidelim. Şu Gale'a bir sürpriz yapalım. Selam Gale. Tamam. Şimdi geçebiliriz fake'imize. Hop. Yürü oğlum. Yürü yürü. Yürü yürü yürü. Şuraya bir geçelim. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Yürü. Evet arkadaşlar bakalım yiyecek mi serseri Mortis. Evet şimdi ben geliyorum. Allah fark etti arkadaşlar. Hop kaçalım şöyle. Sonra bir anda karşısına çıkalım ve keselim. Arkadaşlar son bir kez daha deneyeceğim bu e, fake'e. Arkadaşlar şimdi yeni bir ele girdim. Şöyle yine yapmayı deneyeceğim abi. Çok fena vuruyor şunu hani. Ölmem. Ben seni bir alalım. Seni bir alalım Nani. Hop güzel. Hop. Al bunu hop. Olmadı. Hop. Olmadı.
Allah gözüktüm. Abi arada kaldım. İnşallah Piper vuramaz. Hop kaçtım. Hop al Piper. Şimdi arkadaşlar ben şu Piper'ı bindireyim. Allah gördü mü? Al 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 al. Evet. Şimdi başlayacağız trollümüze. Son ikiye alalım. Şuradan hani benim burada olduğumu biliyor. En uca kaçtım şöyle. Şimdi şu diğer adam nerede bir öğrenebilsek. Oo, sekizlik Gale. Ona güzel olur. O şaka. Şundan hani beni bir bırakırsa, bir salır, salarsa beni artık. Evet başlayalım. Yürü oğlum. Oha yemedi arkadaşlar. Yürü oğlum. Oo gazı öldü. Gale abi yapma abi. Alabilecek miyiz sizce bunu? Oo yanlış adamı çarptım. Hadi be. Aha. Kime verdi arkadaşlar? Ve hadi be ona verdi. Neyse arkadaşlar videomuz böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.